Neymiş bugünün en popüler mesajı? Sigara sağlığa zararlıdır. Hep birlikte anladık mı bunu? Anladık, o zaman sıradaki habere geçelim. Ve sırada günün durum komedisi haberi var sayın seyirciler. Ankara'da bir ayakkabı fuarında tam 110 bin YTL'lik bir ayakkabı vardı efendim. Altından ve pırlantadan oluşan bu ayakkabı o kadar değerliydi ki millet ayakkabının köpeği oldu. Şaka yapmıyoruz efendim. 110 milyarlık ayakkabıyı K9 köpeği korudu. Bir çift ayakkabının fiyatına mı gülsek, köpeklerin ayakkabı nöbetine mi biz bilemedik. Nereden baksanız hayret bir şey ya, çekilmesi gereken bir haber bu. 110 milyarlık ayakkabı ve onu koruyan K9 köpeği. Hayret bir şey ya.
Üstü taşlı şık bir gece ayakkabısı ve başında bir köpek. Peki ayakkabıyla köpeğin yan yana ne işi var? Ayakkabı fuarında görücüye çıkan bu şık kadın ayakkabısının değeri tam 110.000 YTL. Yani eski hesapla 110 milyar Türk lirası. Üzeri altından yapılmış Beypazarı telkarisi ve pırlantayla süslü ve el emeği göz nuruyla 3 ayda yapılmış.
Böyle bir ayakkabıya tabii ki sahip olmak isterdim ama insan giymeye kıyamaz herhalde.
Beypazarı telkariden oluşan 300 tane küçük tel altın, 22 ayar, üzerinde 48 tane küçük gül top olan 14 krant pırlantadan yapılan bir ayakkabıdır.
Hal böyle olunca fuarda sergilenen ayakkabıyı da özenle korumak gerekiyor ve bu işi işinin ehli bir polis köpeği yapıyor.
K9 da herhangi bir müdahaleye karşı köpek saldırıya geçsin diye köpeğe getirdim.
Ayakkabı için K9 köpek de yeterli olmamış. Bir de şifreli kasa var.
Kasayı buraya getirmemin sebebi ayakkabı çalınmasın diye. Üzerinde 14 grant pırlanta olduğu için, işte altın olduğu için.
Peki bu kadar pahalı bir ayakkabı fuarda alıcı bulmazsa o zaman ne olacak? Ayakkabı üreticisi eşine armağan edeceğini söyledi. Ama çok kıymetli bu ayakkabıyı giymek de cesaret ister.
Eşim yanımda olduğu sürece kullanırım yani. Giyebilirim rahatlıkla.